Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere tantuni tarifi vereceğim. İlk öncelikle ben bir göğüs kullandım. Küp küp doğruyorum. Doğrama işleminden sonra da tavukları ocağa alıyoruz. Kendi suyuyla pişmeye bırakıyoruz. Sonrasında ise bir tane domates küp küp doğradım. O sırada da tavuğu karıştırmayı unutmayalım. Sonrasında ise soğanları küp küp doğruyoruz. Domateslerimizin olduğu tabağın içerisine boşalttım. Yağ, tuz ekleyip karıştırıyoruz. Tavuğun tam lokum gibi olması adına ben bir su bardağı da su ekledim suyunu çektikten sonra. Sonra yine suyunu çekmesini bekliyoruz. Suyunu çeken tavuğa yağ ekliyoruz. 1,5 tatlı kaşığı kadar da toz biber kullandım. Tuzu da unutmuyoruz tabii ki. Lavaşları bu şekilde yağ bandırıp iç harcını koymaya başlıyoruz. Belirtmek istiyorum, farklı baharatlarla zenginleştirebilirsiniz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.